Arkadaşlar bugün Güzel'e 2'ye çıkıyoruz.
Ya elden gelen elin olsa kolun aklından gelmez. Hemen bir işe gir.
Diğer videomuzda pek gidemedik.
Ne işi be? Vallahi böyle oturmayla olmaz orospu çocuğu.
Hızlı.
Bir işe gurbete, gurbet ellere.
Bak.
Buralar parçaladı seni gurbet. Hadi.
Umarım olmuyor arkadaşlar.
Babam işte yeni de. Kurkuttan işte vallahi paralandı da. Üstünü sayıverdim. Ya tadı yok dedi. Ah canım. Tadı yok dedi.
Gizlerimizden birisi.
Benden habersiz belki yiyormuş.
Ay.
Ondan sonra benden Kur'an çarptı. Ne veriyor? Ey canım benim. Alacağım sen onu.
Topa geliyorsunuz. Lavaboya gideceksiniz.
He, yağ mı
Vallahi de.
Bir şey mercimeği Vallahi
Ay.
Mercimek 20 dakikada pişer.
mercimek
Küçük düdüklüye mercimeği vur. Bizim şu oğlanla da 1 saat 2 saat geçer soğur mercimeği.
Soğuduktan sonra
Sen mercimeği çok yedin.
Hey. Şeye gideceğiz.
yok bozulmasa da olmaz.
Siz de şeyden gidebilirsiniz.
Dolaba geri bak böyle mercimek vardı şey ne olur gelsin.
Ben ama tuvaletten gideceğim.
Az öyle gitsin. Yine onun yerine mercimeği vursa olsun dolaba koyalım.
Bak. Tuvaletten geliyorsunuz. Burada bir tane delik var. Ay. Bak.
Şey senin başına gidemez. Güzel. Kız!
Burada yeşil kaplumbağalar var.
Selma! Gel ama ya.
Getirse de gelsin.
Git artık.
Hadi aman kuzum bu.
Maçtan çık.
Onlar bizimkiler böyle. Yapacak
Selma. Kızım Selma, bak beni yollama.
Hadi.
Selma bir lokanta anne. Hadi kuzum sen. Hadi. Sözden lokanta bana değil
Çıkalım şuradan hemen çıkmak istiyorum.
Ya tavukun oğlusun demedim.
Tamam. Şurada şeye gidecektik.
Şeyde. Sözden geçsin annem bime değil. Sözden kız.
Acaba bugün yükleneceğim mi?
Öyle. Ben gitmeyeceğim.
Tamam.
Bak arkadaşlar, koca evin şu koca evin burasında.
Alacak yani. İki paket mi?
Bu kapısı açık.
İki paket al, kaç para?
Bu içinde de gizem var.
1 lira bak, sen bir kaç para bunun hikayesi?
Bunun içinde 3 tane yumurta var. Pascal yumurta. Şu YouTube'da bile yapmışlar bir yer. Şöyle bir yer. Buradan çıkacak.
Biz de kadın görsün,
Burada arkadaşlar videomuz sona erdi. Bay bay.